Dünya Engelliler Günü münasebetiyle yaptığımız açılışımıza hoş geldiniz. Dezavantajlı Gruplar Komisyonumuz adına Sayın Sevim Doğan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Belediye Başkanı, Emniyet, Sayın Emniyet Müdürüm, İlçe Müdürüm, değerli protokol işleri, değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirler. Öncelikle üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Engelli insanların yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, kısacası tüm insanların ortak sorunudur. İnsanların engelli olmaları çeşitli faktörlere bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuç olmakla birlikte engellilerin normal bir hayat sürmeleri ancak toplumsal duyarlılığın oluşturulmasıyla mümkündür. Her sektör ve gönüllü sivil toplum örgütlerinin güçlendirilmesine önem verilmelidir.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Mülki Amirlerim, Sayın Safranbolu Kent Konseyi Başkanım, değerli hanımefendiler ve beyefendiler. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne hoş geldiniz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü bizim için özellikle engellilerin kalktığı gün. Bugün bu açılışı yapmamızın sebebi de dezavantajlı arkadaşlarımızla her konuda her türlü paylaşım yapabileceğimiz bir büro kurmak istedik. Burası sizin alternatif kapınız olacak. Safranbolu Kent Konseyi Dezavantajlar Çalışma Komisyonu olarak artık bu mekanda sizlerleyiz. Hepinize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bu büronun açılışında bize destek olan Sayın Zahide Ceylan'a, Belediye Başkanımız Doktor Necdet Aksu'ya teşekkür etmek istiyorum. Destek ve önerilerinizi bekliyorum.
Üretime e, yansıdığını, yansıtıldığını orada gördüler. Burada politikalar üretilip bunun ayrı ayrı atölyeler oluşturuldu. Yani kaymakamlık ile hangi konuda çalışma yapılacağı, milli eğitim ile hangi konuda çalışma yapılacağı, belediye ile hangi çalışma, konuda çalışma yapılacağı e, burada üretilecek, politika burada üretilecek. Bir, böyle bir merkez yoktu. Böyle bir buluşabilecekleri, bir araya gelip de konuşabilecekleri bir ofis yoktu. Buradan başlandı. Bu şu anda oluşturuldu. E, fiziki şartlar çok uygun değil. Efendim, e, Bulabildiğimiz yer burasıydı belki. Ama bundan sonra buradan bir başlangıç olup e, ileriye dönük olarak ümit ediyorum ki bizim amacımız bu binayı komple yıkarak buranın alt katını sivil toplum örgütleri için bir ofisler şeklinde düzenlemek. Üstüne doğru diğer belediye hizmetlerini yapmak ama burası hiç olmazsa bir başlangıç olacak. Nuriye Hanım zaten e, gayet gayretli. Bu binanın oluştuğundan itibaren e, bizi zorlamaya başladı. İnşallah bundan sonra istediklerini çok rahat koparacaklar her kurumdan.